Radyo Vatan'dan sesimizin ulaştığı herkese merhaba. Yansımalarda yeniden birlikteyiz. Bugün Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın kıymetli müzisyenlerinden sevgili Miray Çakır bizlerle olacak. Miray, hoş geldin.
Hoş buldum.
Çok uzun zaman oldu seni ağırlamayalı. Okuldan sonra Amerika'ya taşındın, döndün, Senfoni Orkestrası'na katıldın şeklinde satır başlarını aktarmış olalım. Detayları senden alalım. Son birkaç sene nasıl geçti?
Son birkaç sene, tabii bildiğimiz gibi pandemiyle geçti. Bir iki sene silindi sanki hayatımızdan. Ama onun haricinde işte 2016'dan beri Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'ndayım. Tabii o zaman sayılarımız azdı müzisyen olarak. Şimdi yavaş yavaş çoğaldık. Bayağı bir yoğun geçiyor, daha sık konserler yapıyoruz. Hatta yarın konserimiz var. Bellapais, Uluslararası Bellapais Müzik Festivali kapsamında açılışını yapıyoruz. Onun haricinde işte çalışmayla, bir şeyler çıkarmayla, ondan sonra işte yeni kurmuş olduğumuz, yeni değil birkaç senedir kurmuş olduğumuz bir triyomuz var. İşte iki tane orkestradan arkadaşımla beraber. Viola'da Sinem Sadrazam ve cello'da Püren Eda Gözer. Onlarla beraber çalışmalar halindeyiz son birkaç senedir. Senfoni devam, triyomuz devam. Hatta yeni bir çıkan bir albümün içerisinde de biz yer alıyoruz. Ali Hoca'nın yazmış olduğu eserlerin toplandığı bir CD'de, bir albümde bizim için de yazmış olduğu bir eseri yorumladık. Hatta geçen cumada onun premierini yaptık Bellapais Festivali'nde.
Projelere döneceğiz.
Öyle. Tamam.
İstersen çok kısa <laughs> çok kısa pandemi dönemine dönelim.
Özet geçtim <laughs> zaten.
Bu süreci nasıl geçirdin, neler öğrendin? Artık geleceğe nasıl bakıyorsun?
Bu dönem içerisinde neler öğrendim? En başta teknolojiye biraz daha ayak uydurmam gerektiğini öğrendim. Çünkü ilk başladığımızda kırık bir telefon vardı elimde. Tablet, laptop, internet falan yoktu evde. O yüzden biraz dış dünyaya karşı izole olmuş oldum. Yani evde kapanmış olduk ama ayrıyeten herkesten de kopmuş oldum bir şekilde. Çok fazla irtibat kuramadım. İşte yapacağımız böyle toplu projelerde hani kısa kısa böyle videolar yapıp sonra kolaj haline getirilen videolarda bile böyle şeydim biraz yetersiz kaldım diyebilirim o yüzden.
Teknoloji konusunda kendimi eğitmem lazımmış. Öğrendiğim şeylerden bir tanesi bu. İkincisi müzik yapmayı ne kadar çok sevdim <laughs> öğrendim daha fazlasını. Yani biliyorduk zaten de beraber müzik yapmak, toplu halde müzik yapmak o biraz zorladı bizi. Evde kapanıp tek başımıza çalmak, o motivasyonun düşmesi, sürekli yükseltmeye çalışıp yapacak bir şey bulamamak gibi. Hani yine buluruz bir şey yapmayı ama bir araya gelip beraber müzik yapmak gibisi yok. O yüzden onun özlemini çektik pandemide. Zaten pandemi ilk açıldığımız, hani 3 ay sonra ilk açıldığımız gün biz işte trio ile, Mirha Trio ile bir araya gelip böyle hemen bir prova yapalım, yani bir pasımızı atalım, özledik çünkü müzik yapmayı gibi bir şeyimiz oldu. Onun haricinde daha fazla yemek <laughs> yapmaya alıştık. <laughs> Hani yine yapmayı seviyoruz. Ama işte böyle daha fazla zaman olunca hamur işleridir filan, onları da öğrendik.
Ya hiç hamur işi tüketiyormuşsun gibi bir izlenim almıyorum senden.
<laughs> Ya hiç sorma, böyle ilk haftadan böyle kapandık, ilk haftadan baklava açtık filan yani öyle. <laughs> Ondan sonra bir de şey çok önemliymiş. Gerçekten insanın evcil hayvanı olması lazımmış. İnanılmaz iyi dost. Hani insan insana bazen fazla da gelebilir. Biraz alan ayırmak ister ama bir evcil hayvan şey gerçekten arkadaşlık kurduruyor sana.
Var mıydı yoksa bu dönemde mi sahip ol?
<laughs> Yalnız tam pandemi başlamadan önce bir tane evlatlık edinmiştim. Altın Patiler Derneği'nden.
Kedi sanıyorum.
Kedi, aynen kedi, bir kedi. Zaten pandeminin ilk açılışında da hani 3 aylık açılışından sonra ona da bir arkadaş aldım. Hani o da yalnız kalmasın diye. Şimdi iki kedim oldu pandemide. Öyle.
Peki bir kedi annesi olarak diyeyim.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Kedi beslemek isteyenlere bir tavsiyen var. Mesela çok tüy döküyorlar. İşte farklı zamanlarda uyuyup uyanabiliyorlar. Ya da ne bileyim temizliğiyle ilgili belki birkaç trik vermek isteyebilirsin.
Evet. Yani trick'ten ziyade şey diyebilirim. Yani sonuçta o bir başka bir cins yaratık, başka bir cins oluşum ve onun doğası bize göre çok daha farklı. Yani biz de işte deri döküyoruz, saç döküyoruz. Onların da aynı şekilde. O yüzden ona alışmak lazım.
Bilmeyenler için belirtelim. Miray, ablası, annesi, ailece güler yüzlü, pozitif bir pencereden hayata bakan insanlar. Hayatı olumlamak son yılların yaşam trendlerinden de biri. Ben şunu merak ediyorum. Bu karakterinizin bir yansıması mı yoksa hayata karşı sonradan geliştirdiğiniz bir duruş mu?
Aslında şöyle, yani herkesin bir hayat çizgisi var ve herkes o yolda yürür. İyisiyle, kötüsüyle, kolaylığıyla, zorluğuyla. Yani bazı şeyler oldu hayatta bizim için belki zordu. Belki daha da zorları var yaşanabilecek, bilmiyorum ama bizim hani çekirdek aile olarak her zaman birbirimize tutunmamız gereken, tutunduğumuz zamanlar yaşadığımız için inanılmaz bağlıyız birbirimize. Ama onun içerisinden bağlandığımız için onun içinden çıkabilmek, beraber çıkabilmek şeyi gösteriyor. Her şeyin üstesinden gelebiliriz. Başarabiliriz. Hani zor bir şey var ama onun arkasında da aydınlık var. Hani bir karanlık olsa bile onun arkasında bir aydınlık olduğu için oturup o karanlık üzerine yas tutmak yerine ya da tamamen negatif yöne yoğunlaşmak yerine pozitifi düşünüp ilerisini görüp daha iyi olacağını bilmek motivasyonumuzu artırıyor yaşam için. Bu da yani herkesin yapması gereken bir şey diye düşünüyorum sonuçta. Ne kadar karanlık düşünürsen o kadar üst üste gelmeye başlıyor o dediğimiz olay, yani negatiflik olayı falan.
Trio'ya gelelim.
Hı hı.
Seni zaman zaman konuk sanatçı olarak canlı performanslarla da hatırlıyoruz. Bunu daha düzenli bir proje çatısı altına almak fikri ilk olarak kimden geldi? Kısa vadede dinleyiciyle buluşturmayı planladığınız etkinlikler var mı? Zaten biraz önce bir tanesini söyledim. Bir albümün içinde yer aldık dedin.
Şeyin <laughs> açlığını hissediyoruz yani oda müziği yapmanın biraz daha küçük gruplar halinde. Hani oda müziği dediğin böyle birkaç arkadaşın bir araya gelip müzik paylaşması aslında. Bir arada bir şeyler paylaşması. Bunun konuşması hep vardı. İşte nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? İşte şimdi buluşalım, işte sonra buluşalım, işte şu zaman bu zaman derken ben işte bir parça seçtim, işte notalarını aldım. Sonra işte iki arkadaşıma, işte Sinem'le Püren'e dedim ki hadi bir araya gelip böyle bunları okuyalım bakalım hani nasıl gidiyor bu olay. Belki de uyum sağlayacağız, belki de sağlamayacağız. Çünkü hani biraz uyum da meselesi oda müziği yapmak. Bir araya geldikten sonra işte okumasını yaptık o parçanın. Derken başka bir parça daha, bir parça daha derken işte arada buluşmaya başladık. Sonra Alsancak'ta şey var, Soulist Music ve Coffee House. Oradan işte konser teklifi aldık. Biz de dedik, o zaman hani yeni başlamışken bırakmayalım, bir konseri yapalım, ona göre bakalım sonrası devam edecek mi etmeyecek mi?
Konser içinde bizden bir isim istediler. O dönem zaten bizim cellistimiz sever, böyle araştırmacı yönü yüksektir. Hemen böyle araştırmaya başladı. Kıbrıs'la ilgili işte mitolojik karakterler bakmaya başladı. İşte burayla ilgili güzel bir kulağa hoş gelebilecek isimler bulmaya başladı. Bize de gönderiyor, işte grubu kurduk. İşte şu olur mu, bu olur mu diye. Sonra baktık Mirha ismi var. Mirha da Kıbrıs'ta yaşayan bir Kıbrıs kralının kızı. Kıbrıs'ta yaşayan bir prenses aslında. Ondan sonra işte tanrılar tarafından tanrıçaya dönüştürülüyor gibi. Yani aslında prensesken tanrıçaya dönüştürülen bir Kıbrıs karakteri. Kıbrıs'ta olan bir karakter. Adı da hoşumuza gitti. Mirha söylenişi. Biraz benim ismime de benzediği için <laughs> Miray.
Ben açıkçası grubun ismini tamamen senden geldiğini düşünmüştüm.
<laughs> Yani tamamen benden gelmiyor ama bana da çağrıştırdığı için. Bir de hani Kıbrıs kraliçesi, Kıbrıs'ta yaşayan bir prenses ve tanrıça olduğu için çok daha bağdaştı bizimle. Yani hikayesi o kadar da böyle iç açıcı bir hikayesi yok Mirha'nın ama çok güzel bir tanrıcıymış.
Siz bu kaderi değiştirmek adına Mirha projesinde bir araya geldiniz.
<laughs> Yani öyle bize denk geldi diyelim. Ondan sonra bayağı benimsedik. Yani o ilk konserden sonra oturdu yerine, yani o taşlar yavaş yavaş oturmaya başladı. Ama evet, ismimizi beğendik. Ondan sonra tuttu yani. Ondan sonra işte bizim viyol hocamız Sinem Sadrazam'ın her sene gittiği bir festival var. Oda Müziği Festivali kampı. New Hampshire'da, Amerika'da. O sene işte 2019'un senesinde üçümüz beraber gittik bu kampa. Normalde Sinem işte oraya görevli olarak da gidiyor. Hem eğitmenlik açısından hem öğrencilik açısından. Yani güzel bir ortamı var o festivalin. Apple Hill String Quartet'in yapmış olduğu Apple Hill işte Chamber Camp. Oraya gittik. Oradan sonra biraz daha pekiştirmiş olduk biz trionun temelini. Buraya döndükten sonra işte oradan da Apple Hill String Quartet'in kemancısı ve viyolacısı buraya ziyarete geldi. Ondan sonra toplu olarak konser verdik derken oradan aldık götürdük <laughs> diyeyim. Mirha Trio bu şekilde başladı. Şu anda işte o ilk yaptığımız konserde sevgili şefimiz ve bestecimiz Ali Hoca bizim konserimize gelmişti. Hatta biz böyle şey olduk. Bizim için de bir şey yazar mısın Ali Hoca falan. O da hani kafamda zaten bir şey oluşmaya başladı dedi. Çok sağ olsun ve yani inanılmaz gurur ve onur duyuyoruz. Bizim için çok güzel bir eser yazdı. 6 bölümlük işte Mirha'nın hikayesini anlatan, işte Mirha'ya tanıtan, işte Kinra'sı, Mirha'nın babası, Kinra'sı ve Bu mitolojinin, yani Mirhan'ın mitolojisinin hikayesini yazan bir 6 sahnelik bir eser yazdı. Normalde biz bunu 2 sene önce kaydını yapacaktık. Ama pandemi girdi araya. <laughs> Ondan sonra ertelendi, ertelendi. Geçen Kasım, Ekim, Kasım gibi kayıtlarını bitirdik. Şubat gibi de şey çıktı, albüm çıktı. Albümün içerisinde iki tane orkestra eseri var. Bir tane üflemeli dörtlü var, Woodwinds. Ve bir de bizim eserimiz var. Trio, string trio için yazdığı eser var. Satışta değil aslında bu CD ama inşallah yakında başka platformlardan dinlenebilecek diye düşünüyorum. Kesin bir bilgi vermeyeyim ama böyle olacağını umut ediyorum. Böyle.
Bellapais Uluslararası Müzik Festivali'nin başladığını söyledin.
Hı hı.
Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası pandemi önlemlerinin de tabii gevşemesi sonrası yaz aylarını sanıyorum yoğun geçirecek. Var mı bir program aklında?
Bizim işte yenile bitti. Geçen cumartesi günü Bellapais Spring Music Festival olarak geçen ilk müzik festivaliydi. Bu seneki festivallerden ilki oldu. O Halil Kalgay'ın koordinatörlüğü altında olan bir festival. Geçen cumartesi günü Mirha Trio olarak hem şeyi seslendirdik, Mirha Trio'yu seslendirdik Ali Hoca'nın. Ayrıyeten Yulia diye bir arkadaşımız, piyanist, o bize katıldı ve Dvorak piyano kuartet çaldık. İkinci festivalde biz trio olarak yokuz ama yarınki konserde KKTC Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası olarak açılışını yapacağız. Sevgili solistimiz Rüya Taner ile birlikte.
Bir günün nasıl geçiyor diye sormak istiyorum Miray. Kaçta uyanırsın? Vazgeçilmez rutinlerin, ne bileyim beslenme alışkanlıkların var mı? Günde aşağı yukarı kaç saat enstrüman çalıyorsun?
Şimdi müzisyen olduğum için değişiyor uyuma saatlerim. Hani bir de şey olduğum için hani çoluğa da çocuğa karışmadığım <laughs> için belki birçok kişiye göre uyuma saatim değişebilir tabii ki. Ama genelde geç gece kuşu olabiliyorum. Böyle geç yatıp çok geç olmadan kalkan bir rutinim var.
Fazla uykuyla aran yok diyebiliriz belki.
Yani evet. Öyle de diyebilirim ama <laughs> beni tanıyanlar yanlış. <laughs> Ne demek istedi acaba?
Evet, seni tanıyanlardan itirazları bekliyoruz Radyo Vatan'a.
<laughs> Eğer görürlerse bilemeyeceğim. Günlük rutinlerimden en büyüğü sabah kalkar kalkmaz böyle yarım litre su içmek. O olmazsa olmaz yani, yoksa günümü başlayamıyorum. Onun haricinde işte yemektir, çamaşırdır, <laughs> bulaşıktır demiş, şaka şaka.
Yani sonuçta evet, günlük rutinin içerisinde çalışma giriyor. Birazcık egzersiz giriyor. Yani kısa bir yürüyüş bile olsa. Film izlemek, işte dizi izlemek. Genelde popüler şeyleri çok fazla izleyemiyorum. O yüzden son ne izledin, popüler bir şey miydi diye sorarsan yok yani bende. Hatta son izlediğim filmin adını bile hatırlamıyorum. Yani izlediğimi hatırlıyorum da adını bile hatırlamıyorum ama.
O zaman burada bir parantez açmak istiyorum dinleyicilerimiz için. Belki hatırlamayacaksın ama bir gün bir yerde oturuyoruz Miray'a. Sesi oldukça detone bir kişinin videosunu izlettirdim. Biraz tabii gülmece amaçlı bir videoydu. Miray dikkatle bu <laughs> videoyu izledi ve sonradan bana şöyle bir şey söylemişti. Güzel sesleri sürekli dinliyoruz Burak. Bazen de çirkin sesleri de dinlememiz lazım gibi bir çıkarım yapmıştı.
<laughs> Kesin.
Bunu da söyleyelim.
Yani aslında bunu sen çok yapıyorsun hani kendi sosyal medyanda hani böyle tam seni çekmeyen bir şeyi izleyip sonra dönüp onun hakkında böyle <laughs> beğenmediğin yorumları yapıyorsun yani.
Evet. Evet.
Biraz sarkastik yorumlarını yapıyorsun.
<clears throat> Evet.
Yani benim açımdan biraz o şey var yani insanların daha çok gösterdikleri yetenekten ziyade gösterdikleri cesaret hoşuma <laughs> gidiyor aslında.
Evet, evet. Yani işte aslında senin en sevdiğim taraflarından bir tanesi de bu. Ben işin o yönünü o videoyu sana gösterirken düşünememiştim ama şu anda kendini ifade ettiğin anda aslında farklı bir perspektiften bakmak gerektiğini de düşünebiliyorum.
Hatırlıyorum.
En azından düşündürebiliyorsun çevrene de diyerek bu anekdotu da paylaşmış olalım. Sıcak gündemi takip ediyor musun? Senin olduğun yerden hal ve gidiş global ölçekte nasıl görünüyor?
21. yüzyıldayız. Halen daha böyle öldürmeli, kırmalı savaş yaşıyoruz. Bu hani medeniyet dediğimiz olayı bir türlü biz yakalayamıyoruz aslında. O da hırslardan dolayı, kabul edememekten dolayı. Yani insan insanı kabul edemiyor. Hırslarından dolayı kabul edemiyor gibi geliyor bana. Ama bunu da sanki hiç başaramayacakmışız gibi de geliyor. O yüzden hani world peace, dünya barışı inşallah bir gün görürüz. Ama sanmıyorum. Şey değil yani karamsar düşünmüyorum. Sonuçta yine bir şeyi yapan, üretmeye çalışan insanlarımız var. O yüzden karamsar bakmıyorum da sadece gerçekçi olmak lazım bu konuda.
En çok kime gülüyorsun?
En çok kime gülüyorum? Ay. <laughs> Ablama herhalde.
<laughs> Evet, buradan Uğur Çakır'a da selam söylemiş olalım, selam gönderelim.
<laughs> Canım ablam hep beni eğlenceli. Onun renkli kişiliği beni hep pozitif tutar yani.
Bugüne kadar izlediğin en iyi 3 film hangisiydi sence?
Esaretin Bedeli, Piyano Piyano Bacaksız. Çok küçükken izlemiştim, çok etkilemişti beni. Bir de Truman Show. O yani en iyiden ziyade beni en etkileyen filmlerden biri olmuştu.
Kendini bir konuda eleştirmeni istesem ne olur bu?
Çok başarılı bir konuşmacı olduğumu söyleyemem. <laughs> Yani öyle mi?
Gayet güzel gidiyorsun. Evet.
Ne bileyim, şu anda hani karşıma sen varsın diye olabilir. Ama konuşma konusunda her zaman rahat olmadığımı söyleyebilirim. En çok eleştirdiğim bu kendimde. Ha, kişilik olarak dersen, kişilik olarak biraz şey, bazen fevri hareket edebiliyorum. Biraz daha yani bazen iki kez düşünmem gerektiğini biliyorum.
Yemekle aran nasıl diye soracağım. İyi yemek yapar mısın? Gerçi pandemi sürecinde kendini geliştirdiğini söyledim biraz önce. Tek bir yemekle ömrünü geçirmek zorunda kalsan bu hangisi olurdu?
Çok zor. <laughs> Yani tek bir yemekle geçirmek zorunda kalsam. Pizza. Çünkü hepsi var üstünde. Her şey var. Yani ekmek de var, <laughs> peynir de var. <laughs>
Hayatını bir film yapıyoruz. Seni kim oynasın ve filmin soundtrack'i hangi şarkı olsun?
Cameron Diaz olabilir. Oynasın. O da birazcık deli dolu
<laughs> Peki filmin soundtrack'i hangi şarkı olsun? Hayatını anlatan, senin için özel olan bir parça var mı?
<laughs> var. Stardust. Hoagy Carmichael'ın Stardust
Fobin var mı?
var. Benim denize açılma korkum varmış. Bunu sonradan keşfettim. Çünkü küçükken eskiden açılabiliyordum. İşte ablamlarla, abimlerle, onlar iyi yüzücüler. Onlar gidince ben de gidiyordum yanlarına ve korkusuzdum o zaman ama şu anda açılmaya korkuyorum. Yani biraz deniz korkum var. Bunu aşmak için de dalış yapmaya başladım. Tüple dalışa bak yapmaya başladım ama <laughs> o kadar da başarılı olduğumu söyleyemeyeceğim. Birazcık panik atak tutabiliyor beni o konuda. Onun getirdiği ya da ondan dolayı fark ettiğim bir de yükseklik korkum varmış. Onu da bilmiyordum. Çünkü daha önce yüksekte çok rahat olabilirken şimdi havadayken yani havada gibi hissediyorsun dalışta. Aşağı bakınca bir korkunç geliyor aslında.
İyi bir akşam yemeğini bize nasıl tanımlarsın? Sokak lezzetleri mi yoksa lüks dokunuşlar mı?
<laughs> Sokak lezzetleri. Midye dolma mesela.
<laughs> Artık mazideki iki mekan arasında bir seçim yapmanı istesem, Cadının evi mi, Atölye Cadı Kazanı mı?
<laughs> Atölye Cadı Kazanı. Niye? Çünkü yani kendi açımdan söyleyeyim. Çok güzel müzik yapıyorduk orada. Kapanınca dolayısıyla üzülmüş olduk. Yani Lefkoşa'da çok fazla öyle bir mekan bulamıyoruz yapacak. Öyle hem samimi hem işte hem sanatsal bir dokusu var. Hem de bizim caz yapabileceğimiz bir yerdi. O yüzden Cadı Kazanı diyorum.
Hangisi daha büyük besteci? Bach mı, Beethoven mı?
Hmm.
İkisini de ayıramıyorum ama Bach. Benim için Bach.
Peki aynı gün iki biletin var. Aynı saatte. Bolşoy Balesi'ne mi yoksa Berlin Filarmoni konserine mi giderdin?
Bolşoy Balesi'ne. Çünkü Berlin'i daha önce izledim. <laughs>
<laughs> Ünlüler arasından aşık olduğun ilk kişi kimdi?
Tarkan.
Sesli kitap mı, basılı kitap mı diye soruyorum. Buna bağlı olarak da en sevdiğin kitap hangisi ya da kitaplar?
Basılı kitap. Güzel bir kitaptı, en son pandemide okudum. Klasik. Daha önce okumamıştım. Çok da hoşuma gitti. Ölü İnsanlar. Gogol'un. En son beğendiğim kitap oydu.
Sana ait veya alıntı da olabilir. Sevdiğin, katıldığın bir özdeyişle bitirelim.
Tamam, bana ait olan bir şeyi söyleyeceğim. Çok fazla başkalarının ne düşündüğünü düşünmeden, kafaya takmadan yapmak lazım bazı şeyleri. Çünkü biz kendimiz birey olarak yapıyoruz. Ne yaparsak kendimize. O yüzden torunumun torunu bilmeyecek şekilde yaşa diyorum.